Selamlar arkadaşlar. Posta kodu nedir, nasıl alınır onu anlatacağım. Posta kodu evrak, kargo, mektup gönderimi yaparken 5 haneli rakama verilen isimdir. Burada ilk iki hanesi trafik plaka kodu, şehrin plaka kodu. Kalan ilin ilçesindeki mahalle, cadde gibi yeri gösterir. Gönderimin daha kolay olması için posta kodu gerekli. Daha hızlı gönderiler için. Posta kodunu çoğu siteler ve bankalar soruyor. Burada N11'de posta kodumuzu istiyor. Adres bilgilerini girdikten sonra posta kodunu öğrenmek için sizin de posta kodunuz için geçerli. Google'a giriş yaptık. Şimdi kendi posta kodumuzu öğreneceğiz. Mahallemizin ismini yazacağız. Öncelikle yaşadığımız ilçeyi yazıyoruz. Esenyurt. Daha sonra mahallemizi yazacağız. Talatpaşa Mahallesi posta kodu dedik. Buraya yazdığımızda bizim posta kodumuzun 34513 olduğunu öğrendik. Burada 34513 Talatpaşa Mahallesi posta kodu. Siz de Chrome'a yazarsanız posta kodunuzu görebilirsiniz. Chrome'da Talatpaşa Mahallesi'nin kullandığı posta kodu 34513. Aynı şekilde Bursa Bağlarbaşı Mahallesi. Buradaki posta kodunu da görmek için 5 haneli posta kodumuzu şimdi bakacağız. Posta kodu. Buradaki posta kodunu öğrenmek için bu şekilde sorgularsanız çıkar. 16160 Bağlarbaşı Mahallesi Bursa posta kodu. Bu şekilde arkadaşlar. Posta kodumuzu şimdi yazabiliriz. Eğer İstanbul yazacaksak kendi mahallemizi 34513. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.